Künefe gibisiniz. Dışınız şeker, içiniz kaşar. Yüzüne salatalık maskesi yapan kızlar. Allah'ın vermediği güzelliği hıyardan beklemeyin.
I can lip lock. Gucci spend a hundred on some new socks. Could've bought a crib, bought a drop top. I can love a bitch, trust no.
Etme yılbaşında Noel Baba'yı baş tacı, ahirette girer götüne çam ağacı. Acun Ilıcalı uçak almış, Hülya Avşar adı almış. Ben de dışarı çıktım az hava alayım diye. üç milyar ceza yedim.
Ankara'da bir hoca var, üfledim mi uçurur.
Buradan bu tuvalet kağıdına kalp resmi çizen firmayı tebrik ediyorum. Adam aşkın ne kadar boktan bir şey olduğunu anlatmış ya la.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi.
Kendini bir bok zannedenler. Vallahi aynı zannettiğiniz gibisiniz. <laughs> Ne bile diye kız ismi mi olur la? Arkadaş sen kimsin diyorum. Ne bileyim diyor. Sen bilmezsen ben nereden bileyim? <laughs>
Mama, I can lip lock. Gucci spend a hundred on some new socks. Could've bought a crib, bought a
Eski sevgilim marketten hıyar aldığımı görünce aynı sen dedi. Gün gelecek, devran dönecek, bizim evde elbet kaşar bitecek.
Mama, I can lip lock. Gucci spend a hundred on some new socks. Could've bought a
Cana geleceğine sana gelsin. Sen de az mal değilsin. Su gibisin tatlım ama lağım suyu. Karakterin bok içinde, yüzüm güzel diye seviniyorsun. Ya bak üstüne alınıyorsun. Ben sana laf sokmuyorum ki. Lafı ortaya koyuyorum, sen gelip üstüne oturuyorsun.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi.
Ya kafama takılan bazı sorular var. Acaba keller kafalarını şampuanla mı yıkıyor? Yoksa iki günde bir tozunu mu alıyor? Bilemedim.
I can lip lock. Gucci spend a hundred on some new socks. Could've bought a crib, bought a drop top. I can love.
Gülüşüne ölürüm diyordu. Çok mu güldüm ne? Geberdi herhalde gerizekalı. <laughs> Kimseyi mumla arayacak değilim. Beni bulmak isteyen ışığımdan tanır.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldim. Bu da benim derdim sen.
Ya geçen haberlerde gördüm. Çin koronavirüsünü tamamen bitirdiğini açıkladı. Ne yaptınız oğlum, virüsü de mi yediniz ya?
Hey, we can fuck, little mama, I can lip lock. Gucci spend a hundred on some new socks. Could've bought a crib, bought a drop top.
Kar yağınca mikroplar yok oluyormuş. Yaşıyor musun bebeğim?
Mikropları at. Bu canda görür aşkı yok edeni. Efendi gibi haddini
Hemşire kan değerleriniz düşmüş deyince utanıp başım önde hastaneden çıktım. Fakirlik damarlarıma kadar işlemiş. Kanımda bile değer yok ya.
I can lip lock. Gucci spend a hundred on some new socks. Could've bought a crib, bought a drop top. I can
Neymiş? Aşk bir simidi bölüşmekmiş. Ne aşkı oğlum? Onun adı fukaralık, açlık, açlık. <laughs>
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi.
Ya koronadan korunalım diye iki tabak işkembe çorbası içtim, bol sarımsaklı. Bırak koronayı, yanımdan adam geçmiyor adam. Bayağı etkiliymiş ya. Allah'tan mal ve mülk istedim. Sanırım mal kısmını biraz yüksek sesle söyledim. Yağdırıyor kurban olduğum.
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm
Kıza sevgilin nasıl biri olmalı diyorum. Tatlı olsun, kaslı olsun, zengin olsun, arabası olsun diyor. Ne alıyorsun kızım? Toplama bilgisayar mı alıyorsun ya?
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi.
Kız gelmiş, sarışın mı seversin, esmer mi seversin diye soruyor. Kızım, erkeklere sarışın mı esmer mi diye sorulur mu? Erkek renk körüdür. Hepsini sever. Kızın boyu bir yirmi, sen diyor benim sinirli halimi görmemişsin diyor. Ya kızım ben daha seni göremiyorum, sinirli halini nasıl göreyim ya?
Burayı terk et.
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it.